Herkese selam arkadaşlar, ne haber? Ha? Arkadaşlar bugün Özgüş T V'nin selfie'lerine bakacağım arkadaşlar. Bakın, bakın Özgü'nün hesabı. Bakın gördünüz mü, Özgüş T V yazıyor. Şöyle de göstereyim ben. Bakın gördünüz mü? Ya yani ben merak ettim arkadaşlar. Kendi selfie'lerime baktım. Beni takip edenlerin selfie'lerine baktım. Şimdi bugün de Özgü'yü takip edenlerin selfie'lerine bakacağım ama söylemeyin baktığımı. Öyle hemen yetiştirmeyin. Yorumlara gidip yazmayın. Anladınız mı? Lütfen. Rica ediyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Evet arkadaşlar, bu videoya çok fazla like gelirse ben gizli gizli Özgü'yü takip edenlerin selfie'lerine bakmaya devam ediyorum. Yuh. beş yüz altmış yedi K mı? Çüç be. Acı arkadaşlar, siz oyuna giremiyor musunuz ya? Ben anlamadım yani. on altı dakikada yirmi bir kişi mi beğendi? Sonradan çoğalıyor arkadaşlar. Herhalde sınav zamanındasınız. İnşallah herkes iyi puan alır değil mi? Bakın arkadaşlar bunları paylaşmış. Oo! Ya kesildi ya. Acaba o mu girdi? Acaba Özgü mü girdi? Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen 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 yapmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi o ha admin geldi oyuna ya diyecektim. Gelmemiş ya. Ortadaki heykelle çekilmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bakmaya başlıyoruz. Vay, ilk, ilk kişiden bakmaya başlayalım. Aa, ilk fotoğrafı beğeniyorum. Herhalde bir şey demez Özgü. Onun selfie yerinden fotoğraf beğeniyorum, onu bunu. Bakın arkadaşlar. Biliyorsunuz bu seride onu bunu şunu ifşa ediyorum da. Arkadaşlar bu kim? Birine mi sarılıyor? Biri kucağına mı almış bunu? Ha? Arkadaşlar tam da çözemedim. Evet! Biri kucağına almış, var terbiyesiz. Sen kimsin terbiyesiz? İsmi de görünmüyor, etiketlemiş mi? Arkadaşlar şş, bak Zoe, kendine dikkat et. Bakın arkadaşlar, eskiden ne kadar iyi biriymiş. Sonradan nasıl olmuş bakın, neye dönüşmüş. Oo, yapma böyle. Bakın birini ifşa ettik bile, vay be. Vay be Özgü. Seni kimler takip ediyor ha? Manifest Zeynep. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Aydaki maymunu ifşa etmiş. Bunu da ifşa etmiş. Serena Serena Sarıkaya'yı da ifşa etmiş. Ay arkadaşlar çok hastayım, kusura bakmayın. <coughs> <coughs> Arkadaşlar. Evet biraz burnum akıyor ama artık. Bakın arkadaşlar böyle fotoğraflar çekilmiş. Evet bakıyoruz şimdi. Evet hemen tıklıyorum. Ada. Aa. Nim- Nimda'ya ne yaptın? Şapka takmış. Üzülüyor Nimda'ya arkadaşlar. Nimda'nın hali ne olacak böyle bilmiyorum. Kelebeğini çok seviyor. Orada burada şurada çekinmiş. Oh oh. Nimda'nın yanına gidip üzülüyor, sonradan da oh nasıl mutlu nasıl mutlu. Bu kadar yıpratma kendini be. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok böyle ifşa edeceğim bir şey arıyorum ya. Bakalım Buğulem'e de bakalım. İlk fotoğrafını beğeniyoruz arkadaşlar. Vay, arkadaşlarıyla buluşmuş. Hem de parti yapmışlar. Annenin haberi var mı acaba? Ha? Ha, okulda. Görmeye gel mi? Ne görmeye gel? Hı? Ha, bakın arkadaşlar ne yapmış? Ne oldu ki? Bu çocuk buna kötü davranıyormuş herhalde. Arkadaşlar ağlatmış arkadaşımızı. Yazık değil mi sen bu arkadaşımızı ağlatıyorsun? Rezil ettim ben burada onu. Sen hiç merak etme. Arkadaşlar Buğulem'e sahip çıkalım. Ama ilk seviyormuş. Sonradan mı kötü davrandı? Ben anlamadım yani. Arkadaşlar. Aa, kalbi de yuvarlak içine almış. Ne yapmak istiyor anlamadım arkadaşlar. Bir ağlıyor bir kalp yapıyor falan. Bakalım arkadaşlar bakalım. Şimdi aha Özgüş T V. Bakın. Bu Özgü'nün taklitçisi mi yoksa fanı mı? Ben anlamadım yani. Hmm, yok. Özgü gibi giyinmiyor canım. Bakın arkadaşlar. Ama adını Özgü diye koyma ya. Yani yanlış anlaşılır. Sonuna fan ekle canım. Ayıcık mı çalıyor? Ben anlamadım arkadaşlar. Biraz şüphelendim. Bakıyoruz. İsminizi, ismini gören yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakalım. Hilal yedi yedi yedi. Bakalım ilk fotoğrafını beğeniyoruz. Ayıcığı çok beğenmiş. Nimda'ya üzülüyor. Arkadaşlar herkes Nimda'ya üzülüyor. Bakalım arkadaşlar. Neler neler yapmış. Hmm. Hiçbir şey de yok. Bu ne canım? Arkadaşlar ya. Bir, bir kendi vukuat olsun canım. Oo, bir dakika bir dakika arkadaşlar. Ben bir dünya değiştireyim de liste bir yenilensin. Yenilensin de yeni kişilere bakalım arkadaşlar. Böyle olmuyor yani. Olmuyor böyle. Hiçbir şey bulamadım ben. Olmuyor. Arkadaşlar şimdi liste yenilendi. Bir dakika hemen bakıyorum.
Ha. Bakalım şimdi. Aha bakın. Fatma Pro geldi mesela. Kim geldi? Aa kim? Kim bu? Aa arkadaşlar hiç takipçisi yok. Yazık ya. Arkadaşınızı takip etseniz arkadaşlar. Yine aynı kişiler mi gelmiş ya? Böyle bir şey görmedim ben. Ha, benim profilimi yapmış. Niye? Pet mi çalıyor bu yoksa? Bakın arkadaşlar. Hep de pet takası yerinde. Hep de ayıcıklar var. Bilemedim ben. Ben çok şüphelendim arkadaşlar. Bakın. Profilini hep değişik değişik karakterler yapmış. Ben yapmamış ama şu anda ben. Neden? Neden ki? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu Özgün'ün hesabı benim yanımda duruyor desek. Niye beni yapmış? Ya gördün mü? Bu burada arkadaşlar profilinizde yaptığınız karakter kalıyor öyle. Mesela hemen değiştirdiyseniz o kalabiliyor yani. Öyle bug oluyor. Önceden yapmış, yakalandın. Yakalandın. Çalma öyle pet. Tamam mı? Uyardık arkadaşlar. Naz. Arkadaşlar niye bu kadar hızlı yaptı? Uyumayı çok seviyor çünkü arkadaşımız. Ah! Kutuların orada parti yapmışlar. Arkadaşlar. Niye böyle? Niye bu arkadaşınızı dışladınız da böyle hepiniz? Ben anlamadım. Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Ay tarikata denk. Aman neyse ya. Arkadaşlarıyla buluşmuş. Ne yapıyor? Ha bakın arkadaşlar bug yapmış. Bug'lar da yapıyor. Hmm. Anladım. Bakalım arkadaşlar daha neler neler yapıyor. Hmm. Ben en üstteki kişinin selfiesine de bakacağım arkadaşlar. Bakın. Ya yazık arkadaşımızı takip edin ya. O kadar selfie paylaşıyor. O kadar da paylaşmıyormuş. Hmm, anladım. Aa, arkadaşlar bakın. beş yüz altmış altı sekiz yüz on bir yazıyor ya. Bak beş yüz altmış yedi K yazıyor burada da. Hani olmamış ki beş yüz altmış yedi. beş yüz altmış altı bin sekiz yüz on bir takipçisi var. beş yüz altmış yedi yok ki. Niye böyle? Torpildir bu arkadaş. Ben böyle bir şey görmedim. Kreatör ayrımcılığı yapıyorsunuz ama. Olmuyor böyle. Azıcık bana da yapın canım biraz ayrımcılık kayırımcılık. Beni de bir kayırın ayırın. Bir milletten bir kayırın ya. Ben de, ben de bir şey olayım ya. Ne olur be. Yeter artık arkadaşlar. Ben de torpil istiyorum. Yeter. Eftelya. Ne güzel koymuş adını. Böyle isim koyanlar çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, ilk fotoğrafı beğeniyoruz. Vay, altı yüz doksan sekizde takipçisi varmış arkadaşlar. Oo, tersten çekmiş. Bakın. Nasıl şeffaf yapmış. Çok güzel. Oo, ne güzel fotoğraflar. Vay. Duyuyor musun diyor. Ah! Mina ne yapıyorsun sen? Sattın zaten beni. <gasps> Bir aa, arkadaşıyla kavga etmiş. Bak. Mina kim? Dur Mina. Mina evet. Eftalya. Hayatımsın Yağmur, sensiz olmaz. Mina'yı bakın arkadaşlar, Mina bunun en yakın arkadaşıymış. Sonra Mina'yı bırakmış. <coughs> Mina'ya kavga etmiş. Sonra Yağmur diye biriyle en yakın arkadaş olmuş bakın. Sonra Mina da buna bir şeyler deyince, böyle laf söyleyince falan. Bakın arkadaşlar, işte şu andaki en yakın arkadaşı bu. Bakacağız ama Mina'ya da bir bakalım. Mina kim? Mina yok. Bundan daha büyük bir yalan yok mu? Aa, Mina da bu. Vallahi bu. Arkadaşlar bakın. Mina. Hani Mina ya? Mina kim be? O mu o mu? Bu mu? Bu kim ya? Kim bu be? Aa, Mina bu. Arkadaşlar. Mina kim be? Hani? Yağmur. Aa, burada da Yağmur arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Mina bu mu yoksa? Bu da hep farklı farklı, sorun değil. Bu da değil. Allah Allah. Arkadaşlar ilk en yakın arkadaşını bulamadık yani. Hira, Mira, Mina olacak Mina. Hira değil. Kalbimle söylüyorum diyor. Bakalım daha neler göreceğiz kim bilir neler. Neler. Bakalım. Yağmur. Hep Yağmur'u sevmiş bu. Hani Mina? Yani ayıp ayıp. Ayıp. Arkadaşına öyle davranmasaydın keşke. Bu mu Mina? on üç gün önce. Yok. Buralarda Mina'yla şey. Aha. Mina. İşte. Mina bu. X Mina the Christa Queen X. Arkadaşlar Mina bu. Vallahi Mina bir şey yapmış bu. Arkadaşlar eğer bulamazsak ben şey yapacağım, yazacağım.
Bir dakika yazalım bir. Yazalım arkadaşlar. Bir dakika Mine o. Vallahi bulduk. Hmm, bir dakika. X Mina the Cry. Ya ben nasıl aklımda tutacağım bunu ya? dört yüz on bir de. Tamam. X Mina the Cry Star Queen X. X Mina the Cry. X Mina the Cry. X Mina the Cry Star Queen. X Mina the Cry. Bir dakika. Hemen yazmam lazım arkadaşlar. Doğru mu yazıyorum? Yorumlara yazın. X Mina the Cry Star Queen değil mi? Queen şöyleydi. X. Ha. Valla buydu. dört yüz on bir. Hadi. Aa. Arkadaşlar bulamadık. E ya. Gitti ya. Bakıyorduk ne güzel. Gizem vardı onda. Kime bakıyorduk ya? Unuttum be. Bu muydu? Yok. Yok bu değildi arkadaşlar ya. Aman be. Ayıp ayıp. Kimdi o ya? Tam çok önemli bir gizem bulmuştum ya. Allah Allah. Tüh ya. Bir şey ya. Özgü beni takip ediyor mu arkadaşlar? Bakalım. Hmm. Bir dakika. Ben yokum. Allah Allah. Ne oluyor Özgü? Beni takip etmelisin ya. Hayret bir şey. Sen takip etmiyorsan unutmuştur tabi. Tabi unuttu arkadaşlar. Ben hemen kendimi takip edeyim buradan da. Evet arkadaşlar benim de benim de bakın yerim bu. Şöyle takip edeyim de arkadaşlar, tamam. Evet arkadaşlar. Özgü'nün selfie'lerine baktık. Gidip yazmayın. Maya senin selfie'lerine gizlice baktı. Yazmayın arkadaşlar. Eğer gizlice bakmama devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne var canım, baktık sağa sola. Allah Allah.